Arkadaşlar, abiler, herkese selamlar. Rahmetli Hamdi dayımızın e, kümesine geldim. Bugün itibariyle dün e, yayında söylemiştim. E, özellikle bu kuşlardan alıp eksiği olanlar için geldim. Çağrı da sağ olsun buraya on iki on üç tane kuş ayırmış. E, Bülbül de ne güzel ötüyor ya. E, kuşlarla alakalı şimdi Çağrı'ya ben sorular soracağım arkadaşlar. Hangisi hangisidir, ney neydir, oyun durumları olsun, yaşlar olsun, damızlık olsun, genç olsun soracağım. Burada benim gördüğüm Çağrı, nasılsın kardeşim?
Eyvallah abi. Hoş geldin.
Şöyle Çağrı'ya da çevirelim, hoş bulduk. Ee, dün söylemiştim, konuşmuştuk.
Aynen abi.
Ayırmışsın kuşları. Kuşlar hakkında sana çok kısa sorular soracağım. Ee, alacak abilerimiz, eksiği olan abilerimiz ona göre değerlendirme yapsınlar. Çağrı, şimdi öncelikle bu erkek e, büyük Araplardan başlayalım. Sarı boncuklu iki tane erkek Arabımız var.
Aynen abi. Bir tanesi havai başta. Çok bol taklalı.
Şu kanatları var.
Aynen.
Diğerinin kanatları sanki makaslı gibi. Şu civalı.
Civaladım aynen. Aynen abi.
Onun durumu nedir?
Atmacaya hani birini verirsem biri damızlığa kalsın diye düşündüm. Ee, onlar kanatlı olan havai başta. Aşırı bol takla. Güzel bulutlarda geziyor.
Kardeş bunlar herhalde.
İkisi kardeş. İkisi de çift eşit. Aynı yuva kardeş. Erkek çıktı.
İkisi de erkek çıktı. Evet.
Erkek çıktı.
Bunlar sizin eski kuşlarınızdan.
Eski kuşlar.
Ha bir de şunu, şuna bir açıklık getirelim arkadaşlar. Şimdi Çağrı en son yaptığımız on oldu. Arkadaşlar şimdi açıklık getireceğiz. Burada en son kuşları biz e, götürdüğümüzde Çağrı kuşları eve götürdü. Ama e, burada eve götürmesinin sebebi burada e, artık Hamdi dayı aman aman aman. Bakın vereceğimiz kuşlardan bir iki tanesi devrede olanlar. Çağrı en son burada kuşları eve götüreceğimiz götüreceğim dediğindeki amaç burada kimse olmadığı için, çalınma riski olduğu için, e, kendisi de zaten bizim Pursaklar Belediyesi'nde görevli olduğu için kimse yok.
Aynen.
E, rahmetli Hamdi dayı da olmadığı için kuşlar çalınmasın, kuşlar e, gitmesin diye. Abisi Ferhat cezaevinden çıktı, tahliye oldu.
Çıktı.
Onun için kuşları buraya geri getirdi. Bunlar e, yanlış anlaşılmasın. Şimdi burada biz devamlı kuş aldık. Bu kuşlar nasıl çoğalıyor? Bunlar toplama kuşu değil. Biz bu kuşların arkasında sonuna kadar ben de arkasındayım. Çağrı da ne derse ben de ona kefilim. Sattığımız yerlerde de Allah'a şükürler olsun hiçbir zaman bize böyle kötü netice gelmedi. Geldiği zaman da zaten biz arkasında dururuz. Yani sonuçta yirmi bin liraya otuz bin liraya kuş vermiyoruz. Verdiğimiz fiyatlar belli. Ee, Arapları sorduk. Ee, bu konuya da açıklık getirmiş olduk. Çağrı, burada iki tane yavru Arap var.
Onlar hiç uçmadı abi.
Hiç uçmadı.
Hiç uçmadı.
Bu Arapların akrabaları büyük ihtimal.
Akraba.
Ee, bir tane dumanlı kirli var. Yukarıda sarı boncuklu.
Duman, dumanlı kirliyi de başlattım. Atmacaya vermeyin diye çok hoşuma gitti. Hani sen de şey yapınca dişi de yok. Mecbur vermek zorunda kaldım.
Ya şimdi Çağrı şöyle söyleyeyim. Şimdi bir sene içinde biz buradan yüz elli yüz altmış tane kuş götürdük geçen sene.
Yoksa çok büyük kuş o dişi.
Kendin biliyorsun. Her geldiğimizde sen de buradaydın. Verdiğimiz yerlerde ölümler olmuş. Sen de dedin buradaki kuşların da çoğunun dedin eşi öldü, atmaca aldı, şey aldı. E şimdi insanlar da şimdi başka kuşa vurup uğraşmak istemiyorlar işin açıkçası. Olmuşken aynı soy olsun. Kuşlar bunlar, beyazlar var. İki tanesi kaçtı. O iki kaçan herhalde şey, dışarı çıkanlar senin dediğin devrede olanlar herhalde.
Biri, biri devrede olan, biri de takkalıydı herhalde.
Biri devrede olan, biri de bakayım takkal olan.
Takkalı olan aynen. He.
Onların durumları
Abi şöyle söyleyeyim. Ee, şu karşıdaki e, bir saatin üzerinde uçar. altı yedi takla. Daha indirmedi ama yüksekte. Bir eşe vuracaksın. Yumurta yavruyu gösterdi mi?
güzel geziyor dediğim bu mu?
Aynen abi. Güzel güzel de aynen.
Ee, ayağında kırmızı mor boncuk var.
Dişi e, çok güzel bir kuş. Tek taraflıdan böyle iğne kadar ellemiş. O da ama o, onu da söyleyeyim.
Onu ben gördüm. Ondan hiçbir şey olmaz. Belli belirsiz.
Zamansız, vakitsiz uçtuğundan dolayı üç gün uçuyor, beş gün uçmuyor hesabı. Kuş yağlanıyor.
Evet.
Takla da bol olduğu için o yüzden dolayı noktalamış.
Onlar normal.
Uçtukça kapatır onu.
Düzensiz uçan kuş her zaman söylüyorum. Düzensiz uçan kuş bir ileri üç geri yapar.
Düzensiz. Aynen. Şu dumanlı erkek e, bir buçuk saatin üzerinde uçar.
Benekli mi şu düz erkek mi?
Yo yo şu yeşil boncuklu var ya.
Benekli gibi.
E, benekli gibi olan kalemsiz var ya, kalemsiz.
Şu erkek. Evet.
E, o da bir buçuk saatin üzerinde uçar. E, fazla değil, dört beş takla. O da yüksekten alıyor. Ama atım e, uzaktan atımlı. Çok yüksek oyunu yaptım yükseğe çeker. İyi de gezimli bir kuş.
Bunların eşli, bunlar eşleri olmayanlar herhalde. Bayağı kızmış hayvanlar çünkü.
Yok abi ben eşe atmıyorum. E, ekeleri eşte de eşe attım. Kutların altında var yavrular.
Evet.
Bakıcıların altında.
Bir beyazımız daha vardı herhalde. Şurada mıydı?
O bu tarafta ya abi.
Onu da şöyle çıkaralım onu.
O da bak o kuş da bir buçuk saat üzerinde uçar. O beyaz erkek.
Sarı boncuklu.
He. E, o da indirmedi. Kuşların üzerine düşmediğimiz için kuşlar da akıllı. Direkt aşağıya indirmiyorlar. Bir kendini yukarıda yapıyorlar. Bizim kuşlar aynı o şekilde. Kendini yukarıda yapar. Kademe kademe indirirler.
Yani bunlar düzenli uçtuğu zaman bir insana, e, merak olan bir insana her türlü keyif verirler arkadaşlar.
İnşallah. Keyif verir. Şu e, bak kovaladığı şu erkek damızlık. E, onun eşi öldü. Damızlıkların arasından getirdim o erkeği.
Bu erkek değil mi?
O erkeği. Neye vururlarsa vursunlar.
Arapların hepsi burada üç üç tane üç tane büyük erkek Arap var.
Beş, beş tane Arap var.
Hepsi erkek. Yavrular da şu da erkek, şu dişiye benziyor. Şu arkadaki.
O, o dişi abi.
O dişi.
O dişi.
Arkadaşlar abiler özellikle bakın Araplardan soruyordunuz. Erkek Araplardan soruyordunuz. Ben Çağrı'yı özellikle erkeklerden Araplardan varsa e, ayır dedim. Çağrı da sağ olsun üç tane güzel Arap atmış. Yukarıdaki damızlık bunun altı üstü denenmiş değil mi Çağrı?
Tabii abi tabii. Şimdi şöyle bir şey açıklık getireyim. Bizim Araplardan e, dumanlı kirli dumanlı bir de yanar döner verir.
Evet. Evet.
O da şöyle söyleyeyim. Yani yirmi yavruda otuz yavruda bir yanar döner dişi verir.
Evet.
Onu da erkek de vermez yanar döneri. Sadece dişi verir. E, dumanlar da yine Araplardan. O dumanlı kirli de Araplardan yani. Bir tarafı yine Arap.
Arkadaşlar e, ben dün yayında da söyledim. E, şimdi burada da söylüyorum. Ben buradan kuş götürmeyeceğim. Olursa buradan alacağız. Çağrı'ya söyleyeceğim. Çağrı işte e, sarı boncuklu Araplar e, verdim. Çağrı bana e, Pursaklar'da zaten çalıştığı yer Çağrı'nın. Ben de Pursaklar'da oturduğum için bana getirir teslim eder. Ben de size iletirim arkadaşlar. Gönderirim. Buradan kuş almayacağım. Çünkü Çağrı bunlar abi dedi hani vereceğimiz kuşlar değil. Sen sadece e, söylediğin için buradaki kuşları gördüğünüz kuşların hepsini iki tane de beyaz kaçtı. Çağrı aslında onları da bir he, bir kapatalım da onları da şöyle kümesin içinde görsünler de e, en azından.
Dur dur abi iki dakika ben onları da koyayım. Tabii. Ha, vereceğimiz biri şu bak. Devrede. Alsın dışarı.
Şimdi Ankara'da olsun, e, Türkiye'nin dört bir yanında olsun böyle iyi kuş besleyen, bilinen insanlar e, rahmetli olduğu zaman e, direkt o insanların biliyorsunuz <clears throat> kümeslerine gidilip kümesleri çalındı arkadaşlar. Bunları yaşadık. En başta da e, Namık Kocaman abimiz vardı rahmetli Akdere Dere boyunda. Ağaca kanatların sahibi. Adamın öldüğü gün kuşlarını çaldılar Çağrı biliyorsun.
Biliyorum abi. O yüzden dolayı ben de evde kimse kalmadığı için abim de yoktu.
Evet.
O yüzden dolayı götürdüm ben de.
Şimdi Çağrı e, abisi de Ferhat da e, çıktığı için Rahat bir şekilde kuşları geri getirdi buraya. Burada kuş çok arkadaşlar, şöyle çok. Yani e, rahmetlinin, Hamdi dayının beslediği, sevdiği kuşlar vardı. Bunu herkes de biliyor. Bankacı Faruk amca da biliyor, Şevket amca da biliyor, Haydar Atılgan amca da biliyor. Yani burada herkes, Mustafa dayım olsun, Okan Koç olsun, herkes biliyor. Burada verilmeyecek kuşlar da vardı.
Aynen.
En son Çağrı'dan aldığımız kuşların içinde gerçekten verilmeyecek kuşlar vardı.
Yok, babam olsa yine vermez. Bunlar da vermez de sen öyle deyince şey yaptım abi ben de.
Bize zaten o zaman biz en son rahmetli öl, öldüğü ayda aldığımız kuşlar, e, kuş işim bitti bu sene daha gözüme gözükme diyordu.
Hani,
Bir daha buraya gelme dedi.
he.
Hatta dedim ki o zaman dedim şey bir parayı atalım da. Yürü sana para soran yok dedi. Beni azarladı böyle gönderdiydi hatırlıyorsan.
Yok canım, bizim Allah'a şükür parayla pulla işimiz yok.
Aynen.
İhtiyacımız da yok. Hani sadece biz bu işi de biliyorsun ticaret olarak da yapmıyoruz biz bu işi.
Aynen.
Hani e, ticaret olarak zaten e, iki, üç, beş, yedi tane kümes var.
Bakın şöyle bir şey söyleyeyim. Zaten ticaret olarak e, ticaret olarak düşünse Çağrı bunu işe gitmez. Bunları uçurur.
Yok abi. <laughs> Aynen.
Oyun söktürür.
Aynen aynen.
Zaten satar.
E, sırf işimiz de bu değil yani. Bizim tavuklar var, küçük baş var, büyük baş var. Normal kendim belediyede çalışıyorum.
E, Çağrı zor olmuyor mu? Senin için yetişmek zaman.
E, Vallahi sabah e, gece geliyorum işten. Biliyorsun ben sabit benim işim.
Evet.
Akşam beşte gidiyorum. Gece on ikide geliyorum. E, uykumu alıyorum. sekizde kalkıyorum. sekizde hayvanlar. E, darla işte işe yetişiyorum tekrardan dörtte.
Bunlara da bir iki saat zaman ayırıyorsan ayır.
E, anca işte bir iki saat zaman ayırıyorum mecbur. E, baksana babamın zamanında böyle miydi bu kümesler? Her gün temizlenirdi.
Tabii. Ağzında maske, elinde spatula.
Her gün, e, her gün temizliyorduk. İlk defa bu yaşıma geldim bu kümesler böyle oldu. En azından o uçuruyordu, o ilgileniyordu.
Evet.
E ben de temizliğini yapıyordum.
Evet.
Benim olmamda o yapardı. Vallahi olsaydı da vermezdi şu kuşları. Hiçbirini vermezdi. Ben daha önce verdiklerimi de vermezdi.
Zaten Çağrı başta da konuştu. Ben de bana başta da söyledi. Abi dedi kuş vermem. Alan olursa alsın.
Yani
Almayan olursa zaten kuşlar burada duruyor.
yok. Kuş.
Beslediğimiz kuş.
A- aynen öyle ben
Abiler e, kuşları gördünüz.
öyle
Son bir kez daha şöyle göstereyim. O dışarı giden kuşları da gösterelim. O dışarı giden kuşların bir tanesi çatal kuyruk takladı. Devrede dediğin kuş şu.
şu kar- karşıdaki he, sarı mavi boncuklu beyaz da çift çift çevirdi.
Mavi mavi sarı boncuklu. Onun durumu ne Çağrı?
O devrede abi yükseklerde geziyor. O, o takım.
Takkalının durumu
O çift çift çevirmeye başladı yani. Üç günlük bir şey var, mevzusu var.
takkalı dişi.
Dişi.
E, bu takkalıya olacak erkek hangisi o?
O olur bak mesela. O erkek.
Evet.
Sarı mavi boncuklu erkek.
Arkadaşlar burada şimdi gördüğünüz kuşlar sahiplendirmede ben irtibat numaramı koyarım. Ee, Çağrı'yla görüşmek isteyen olursa da numarasını da verebilir miyim? Numaranı.
Verebilirsin abi, sıkıntı yok.
Tamam. Numaranı da verebilirim. Ee, onunla da görüp irtibata geçebilirsiniz. İster ondan alın, ister benimle pazarlık edin. Takım takım Çağrı'nın söylediği rakamı söylüyorum. Yani o da e, kesinlikle diyor abi diyor hani bu kuşların hakkı değil, takım takım alana dedi beş bin lira olur dedi.
Aynen öyle abi.
Onun haricinde e, kuş yok dedi.
Hani pa- pazar kuşu değil bunlar öyle. Yanlış anlaşılmasın.
Yani biz arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim, biz aldığımız zaman da güzel rakamlar verdik aldık öyle verirken.
Doğru canım. Ta- ama sen aldığın kırk tane kuş aldın, otuz tane kuş aldın.
Tabii tabii.
Yani toprağı aldın. İyi paralar verdin.
Şimdi zaten bunları e, misal gözden çıkmış kuş olmuş olsa misal hani abi bunları götür, beni hiç katma, direkt kendin sat, ekmeğine bak derdi. Diğer kuşlarda da biz öyle aldık. Yani Hamdi dayı,
Aynen abi. Ben ben onların da arkasındayım, bunların da arkasındayım. Biz
Hamdi, Hamdi amcam o zaman bana dediği kelime, Caner senden başkasına ben burada kuş vermem dedi.
yani
Başkası dedi tanesini bin lira da iki bin lira da verse ben kuş vermem dedi rahmetli.
aynen.
Hatta isteyenler çok oldu biliyorsun. Gelenler de oldu atmaca gibi böyle.
Ya sen sen e, senden sonra daha düne kadar yazanlar var bana. Kuş isteyenler var da ben yok diyorum hani.
Evet.
Ben kendim satmak istemiyorum. Kuşlar da satmak istemiyorum da sen öyle deyince şey yapamadım, kıramadım.
Valla e, gelme sebebim sırf yani sevdiğimiz abiler var. E, bizle yakından e, telefonla olsun, yüz yüze olsun.
Bir söyledin ya.
Bu kuşlardan alıp da böyle eksiği olanlar, ölenler, kaçıranlar olduğu için geldim. Alırlarsa kuşlar burada, almazlarsa gene burada kuşlar.
Aynen bu.
Arada bir şey yok.
Sıkıntı yok.
Biz sadece üstüme düşeni yaptım. E, sonuçta ben burada para kazanacağımı bilsem de gelirim, bilmesem de gelirim. Sonuçta sevdiğimiz kapı, bildiğimiz kapı. Bu kuşlardan da emin olduğumuz için geliyoruz. Hayatta e, kuş için ne kimseyi kırdım ne değiştim. elli tane adam çağırıyor. Bak ben bunu her zaman söylüyorum. Gel kuşlarımızı sat, sen de kazan, biz de kazanalım.
Ya var abi piya piyasada çok kuş var da e,
Gitmem. Çağrı para kazanacağımı da bilsem Allah'a şükürler olsun bu kapıdan çok para kazandım. Rahmetlinin hakkını, senin hakkını yiyemem.
helal hoş olsun abi.
Çok para kazandım ama şimdi tutup da bozuk kuşları gidip para kazanacağım diye de çekip de insanlara kötü kuş yapmam.
Ya, helal hoş olsun. O yakışmaz. Yakışmaz. Yakışmaz abi. E ben ben hani çe- çevremiz çok.
Benim de böyle bir yapım var. Beni birebir tanıyanlar bilir.
Allah'a şükür. E çıkayım ben de binlerce kuş toplarım.
Aynen.
Yani hediye kuş toplarım. Adamın en iyisini de isterim verirler. E, kırmazlar.
Hiç ikilemezler, hiç ikilemez.
İkilemezler, kırmazlar. Ama biz bu kuşları seviyoruz. E, beyazların on altı senelik bir mevzusu var. Öbürleri zaten benimle yaşıt. Araplar otuz iki senedir bizde.
Evet.
Artık e, şey olmuş onlarla.
Senden öncesi de var.
Tabii bizde evvel, evveliyatı da var.
Senden öncesi de var.
En az bir altmış senelik vardır da bizde otuz iki senedir bizde.
Evet.
E, artık bunlarla şey olmuşuz. Kardeş gibi olmuşuz. O yüzden dolayı başka kuşa da içim ısınmıyor. Bunlar da e, marifetleri de başka yani.
Evet. Ya bu kuşlar da arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim, bu kuşlar da metraj arayanları yanaşmasınlar.
Kanat vuruşları, atışları. Aramasınlar. Aramasın.
Niye ya-, yanaşmaz? Şöyle söyleyeyim. Yani metraj derken bu kuşlar on beş metre yirmi beş metre arası zaten güzel oynuyor. Ama bunlar sürekliliği, sürekliliği olan kuşlar.
Var otuz, otuz metre giden de vardır. Aynen.
Bunlar başladığı zaman beş altı yaşına kadar uçurun.
Aynen.
Altları sağlam. Benim burada bir tane Arap seyretmiştim. Kanat kuyruk değiştirmiş. Erkek. Eşi de yoktu. Arkadaşlar bakın. Şu dağı geçiyordu. Şu ileriden izlediğimiz için o dağın arkasında görebiliyorsunuz. Oradan attığı zaman burayı tek parça yedi sekiz taklalı
İşte özellik özellikleri güzel bunların. Öyle e, es geçmezler.
gezmeyi biliyorlar oyundan sonra. Ama bakın burayı da şöyle göstereyim. Böyle yerde besleyenler bu doğa şartlarını bilirler. Burada atmacadan on gün on beş gün üst üste hazır bir kuş uçmuyor.
Yok. Yok.
Yani on gün içinde kesinlikle alıyor. Bakın burada tüfek hazır bekliyor. Çağrı bugün hatta bana dedi ki abi dedi bir kuşa bir kutu
Bak bir tane atmaca dadandı abi. Bak iki, iki kutu. Kutular da atmadım orada. İki kutu bitirdim. Çöpün içine bir bak boş kovanlara.
vuramadın da.
Vuramadım yüksekte. Biliyor hedefe gelmiyor. Vuramadım.
Rahmetli'nin de zaten en büyük sıkıntısı burada. Hatta derdi ki benim kadar atmacaya fişek harcayan biri varsa.
Vallahi şu kuşları falan satıyor da benim fişek parası, ekim parası değil yani. Ben karışık biliyorsun. En iyi kunduruyu alırız.
Evet.
Kunduru ekini. Ee,
Bir fişek ne kadar şu anda?
iki yüz yetmiş iki yüz doksan arası. O da yani fişekte kaliteye göre değişiyor.
Kaliteye göre değişiyor değil mi? Evet arkadaşlar, abiler, e, yayının sonuna geldik. Kuşlarımız bunlar. Dediğimiz gibi
Beyazlardan çok sürpriz çıkanlar olur.
bu beyazlardan değil mi?
Ha, e, şöyle söyleyeyim. E, standart olarak on beş yirmi metre, yirmi beş metre oynarlar. Ama içlerinden on altı on yedi takla e, çok büyük uzun giden kuşlar da çıkıyor beyazlardan.
Burada seyrettik. Bir tane e, beyaz kanat kuyruk değiştirmiş e, bir beyaz dişi seyrettik arkadaşlar.
He.
Yani e, abartısız söylüyorum. on altı on yedi taklada elli altmış metreyi böyle yağ gibi kaçtığını gördüm ben burada gözlerimle. Hatta Çağrı bana dedi ki abi dedi o kuş da duruyor dedi. Yalancının bir tanesi de o kuşu e, atmaca aldı bize geldi falan filan muhabbetler oldu ama öyle bir şey yok. Kuş duruyor burada. Bunlar onların kardeşleri mi oluyor?
E, kardeşleri, yavruları. E, ben bir tane feste oynayan bir erkek var mesela, düz erkek. on sekiz takla. E, o da öyle elli altmış metre gidiyordu. Feste'de videosu var.
Burada bu, burada burada beyaz kuşun da biraz şansı yok değil mi?
Ataları işte onların. Bebeleri. Yok abi, imkanı yok.
Gene şu Arapların dumanlıkilerin bir nebze şansı olur mu?
Beyazın hiç yok. İlgi çekiyor.
Arkadaşlar son kez şöyle kuşlara bakalım. üç tane erkek Arap var. E, eke şekilde.
Şu dumanın ikili dişi de çok büyük bir dişi.
Şu mu? Kırmızı sarı boncuk.
Aşı kuşu neye vururlarsa vursunlar. Bu Araplar aşı kuşu. Yani başka kuşla da şey oluyor.
Anladım.
Uyum sağlıyorlar. Bunlar kendilerini mesela ben şu Arapları tutayım beyaza vurayım yine Arap verir.
Anladım.
Araplar o kadar kanı ağır sağlam kuşlar.
Tamam. Gerekli açıklamayı e, yaptık. E, ilgilenen olursa irtibat numaramı koyacağım. İrtibata geçebilirsiniz. Çağrı e, numaranı istersen koyarım, istemezsen Facebook'tan sana ulaşmaları için söyleyebilirim. Nasıl dersen öyle yapalım.
Vallahi seninle irtibata geçseler daha iyi abi.
Tamam.
Ben e, işten güçten dolayı şey yapamam.
Tamam. Tamam.
İnsanlara da ayıp olur.
Tamam.
Biliyorsun.
Doğru.
Sen ilgilensen, sen ilgilensen daha iyi olur.
Sen sonuçta e, tamam. Doğru, sen sonuçta görevlisin. Amiri var, memuru var. Telefonla konuştuğun zaman niye telefonla konuşuyor muhabbet olur.
Yani in,
Çağrı bizim Pursaklar Belediyesi'nde görevli.
insanlara da ayıp olur. Yazık.
Onun için benimle irtibata geçebilirsiniz. Kuşlar burada. Ben kuş götürmeyeceğim. Alan olursa Çağrı bana iletecek.
Aynen abi sen şu kuşları getir de ben e, çifte çift veya tek olarak nasıl istiyorsanız o şekilde ben getiririm sana bırakırım.
A- aynen. Tamam. Tamam. Tamam kardeşim. Tamam kardeşim. Arkadaşlar, abiler, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet.